Yani buna zeytinyağı konur, zeytinyağıyla şey yapılır ve güzelce kuş üzümüdür, e, fıstığıdır.
Dolmalık fıstık,
Yani
Bunun dolma
evet.
zeytinyağlıysa
fıstığı bulur yani
Hiç
tamam hadi kuş
içinde.
yapmadım ben.
Hani
üzümü falan kimisi koymam diyor, olabilir.
E ben hiç yapmadım. İnanın ki yapmadık biz.
Ama o zaman niye zeytinyağıyla yapmadı, niye kuyruk yağı koydu?
Konmaz konmaz.
Zeytinyağı kullandı.
Olmaz.
Kuyruk yağı sadece lezzet versin diye biz her
Versin diye. Anladım.
Olmaz olmaz.
yemeğimize koruyor, koyuyoruz. Sadece lezzet versin diye.
Anladım, anladım.
Yoksa yağ filan, zeytinyağı filan var. Ama ben hiç ku- kuş üzümü başka bir şekilde hiç sarmadım da bilmiyorum.
yok. Nereye açarsanız, hangi şeyi açarsanız konuluyor yani
Bu bir
Ya ben kendi
bunlar çok güzel.
kere daha bizde tartışıldı.
bildiğim gibi yaptık biz.
Bir gelinimiz biz böyle yapıyoruz dedi.
Gerçekten biz böyle yapıyoruz. Hiç yapmadım.
O yalancı e, dolma olmuş oluyor. Yalancı zeytinyağlı dolma olmuş oluyor. Hani evde ne var kenarda, kıyıda, köşede? Evimizde kendimize yaparız ya.
Hadi geldi gelin geldi.
Aman işte kıymamız var.
Mantılar geldi.
Hadi mantılar.
Zuhal Hanım da
Yaprak sarmayında pirincinin pişmesi gerekiyordu. E, yaprakları güzeldi, kesiliyordu, e, tazeydi ama içi olmamıştı.
Böyle pirinçler böyle tane tane pişmemiş. Yok yaprağmış. Bir de kuyruk yağı olmaz zeytinyağlıya.
O da ne sarması olduğunu kayınvalide bugün e, sorduğumuz sorularda anlayamadı. Açık bir e, kapı bıraktı. Yani ne sarması olduğunu anlayamadık. Biz de anlayamadık. Pirinçler de pişmemişti. Bu mantı böyle çorba gibi mi oluyor? Böyle sulu mu oluyor?
biz sulu yapıyoruz.
Ben de mantı gördüğüm zaman hani böyle
Bunu sırf haşlanıp üzerine yoğurt öyle mi?
hmm,
Biz böyle yapıyoruz inanın.
Tabii her yöre işte değişik.
Kaşıklarımızı da getiriyoruz.
He, kaşık getirir misiniz?
Kaşık yok.
hani çatalla mı yiyeceğiz biz bunları, kaşıkla mı yiyelim?
Kaşık getirir mi?
Getirecek.
Getirir. Şimdi getirir.
Evet, kaşık.
Mantım az olacak diye korktum ama hiç de az olmadı. Gayet güzel oldu.
Ben yani mantı yemiyorum. Bir dakika, mantı yemiyorum dedim. Ve mantı yapmayı severim.
He.
Hı hı.
Çocuklarıma yaparım. Kermeste katılır yaparım bu işlemleri.
Evet.
Ee, yapılarken de görüyorum. Ee, Kastamonlu arkadaşımda da var.
Sulu, sulu olmaz.
Onlar çok yaparlar.
Suyu çok.
Onlarda da görüyorum. Ama böyle değil. Bu bir çorbayı veya bir yani yemek yani değil mi?
Şeklinde. Çorba şeklinde.
Çorba şeklinde oldu.
Çorba, çorba şeklinde olmamış.
Bunun üstüne nasıl yoğurt koyacağız biz? Ana yemeği oldu mu bu bence sizce? Uygun mu?
Şimdi bunu da içine koyduğumuz Zuhal Hanım
Sonra az.
Efendim Çiğdem Hanım?
mahvolur.
Az bu. Ana yemeğe uygun mu sizce Öznur Hanım?
Biraz porsiyonlar az oldu.
Evet, biraz porsiyonlar
Ona katılıyorum.
Az oldu değil mi?
az oldu.
Az
Evet evet. Ona
Yani
olmuş, evet.
katılıyorum.
ana yemeğe de uygun değil bence sizce?
Bakın böyle e, biraz daha salçalı var ama bu kadar.
Teşekkür ederim.
O ço suyu çok, çorba gibi.
Sanki seninkinin suyu gene fazla.
Evet.
Biraz suyu fazla olabilir ama ben sulu oluyor.
Evet. Mantısı az, suyu çok.
O biraz e, az.
Ezgi. Sanki.
Bence çorba niyetine verseniz daha iyi olurdu.
Bak yoğurt olan da bak
Öyle mi?
Bence öyle olacaktı.
daha güzel şey susuz yani.
Ben de böyle beklemiyordum, çok şaşırdım.
Yani bizde çok yapıldığı için hani genelde böyle olur, beyaz olur.
Bir de ana,
Ha tamam.
Size biraz daha mı
bir de ana
Ee, aslında biz de
fazla geldi?
yemeği.
öyle yapacaktık.
Size biraz daha mı fazla geldi tanelere?
Ya olur da bu kadarını ben Kayseri'de bile yemedim, onu söyleyeyim size.
Zuhal Hanım biraz biz
Yani ben Kayseri'de çok mantı yedim ama bu kadar sulusunu hiç getirmediler. Sen sanki biraz suyunu kaçırmışsın
Ama biz hani böyle yapıyoruz.
evet biraz kaçırmış.
fazla. Bak evet. Yani evet sulu da olur, salçalı da olur. Ama bu kadar bilmiyorum. Neyse hanımlar bir yesinler de.
Gelin hanım bunları kaç tane beze yaptı, açtı?
Bir bezede.
Bir bezeden Bir beze yaptı yani.
Hepsini bitiremedi. Yetiştiremedi. Yarım beze yapabildi.
Ha, bir bezeyi de bitiremedi.
Bitiremedi.
Yarım beze.
Evet.
Yarım bezede yani saat de yetmedi diyorsunuz. Sofrayı da kuramadık diyorsunuz.
Evet.
Bence olmadı ve tabaklarımız da boş kaldı. Bak tabaklar da boş.
Yapacak bir şey yok. Olmuş, olmuşla ölmüşle çare yoktur. Ne yapalım?
Öyle. Hı.
Var mı var. Eksik menüsü yok. Az veya çok. Siz biz azlar çoklar göre değil lezzetine veriyoruz.
Öyle.
Ama Kayseri'de böyle yapılıyor. Yani biraz da ben biraz fazla koydum suyunu, mantı azdı. Bir ara aslında korktum eksik menü sayacaklar diye. Ama Allah'tan mantım şişti. Yani buna da az diyecekler, <laughs> haklılar yani. Yani son anda yaptım. En azından eksik menü çıkarmadım.
Vallahi ben çok şaşırdım. Böyle bir şey beklemiyordum Zuhal Hanım. Şimdi mantı bir de dediğiniz gibi mantı ara sıcakta gelir. Hadi ana, ana yemekte geldi. En azından dolu dolu böyle bir şey bekliyordum ve daha az sulu. Hani yoğurdunu koy getir deseydik ne olacaktı? Yoğurdunu koyup karıştırıp getirseydi.
Hmm.
Yani bambaşka bir şey çık.
Doğru, bir de yoğurdu üstüne mi koyayım diye sordum.
Şu yoğurdu üstüne döküp karıştırsak ne olacak bu
Tabii.
Ya.
kadar suyla? Yani
Olmaz mı?
Bulamaç olurdu.
Olmaz.
yani
Bulamaç olurdu o zaman da yani. O, onu demek istiyorum.
ne bileyim böyle hani sadece mantıyı haşladıktan sonra sadece salçalı sosla çevirmiyorlar mı? Üstüne ona göre yoğurdunu dökersin falan.
Bunun çok çeşidi vardır.
İşte.
Emine Hanım çok çeşidi. İns- Telefondan bakabilirsiniz. Hep makarna gibi süzüp yoğurda katıp salçasının üzerine koyan var.
Var evet.
Böyle yapıp nane süsleyen var.
Kızarmışı var, her şeyi var evet.
Hani çeşit çeşit. Benim kendi evimizde yaptığımız bu. Porsiyonlar az mı? Az. Katılıyorum ben.
Evet.
Yetiştiremedi diyorsunuz.
Ha yetiştiremedi işte ancak bu kadar yapabildi. Ona hemfikirdeyim yani, katılıyorum. Ama bizim suyu da o yüzden biraz fazla koysa gerek yani biraz tabaklarımız çok az gözükmesin gibisindendir.
Evet.
Yoksa bizim yaptığımız şeklimiz bu.
Tadı nasıl peki Emine Hanım?
Tadı fena değil ama beklentim bu değildi.
Hamuru, lezzeti, kıyması.
Hamuru güzel, ince açmış. Kıyması da fena değil. Çok şaşırdım.
Çok şaşırdım diyor.
İnce değil mi dediniz?
İnce dedim. İnce hamuru ince, evet.
Ha pardon, özür dilerim.
Ezgi ne oldu? Niye açamadın? Yarım beze açmışsın.
Biraz
Bu ana yemek.
Ya anca yetiştirdim Allah yetişti yani.
biraz tamam. Heyecandan yetiştiremedi.
Çok heyecanlandım ben biraz. Fazla heyecanlandım.
Hmm.
Bu kadar ummuyordu. Oh.
Böyle bu kadar beklemiyordum
Oh
Olsun, canı sağ olsun.
evet.
salata da salata.
Kış salatası da gel.
Salata da
Vallahi billahi şahane be.
Yani
yani bir
Aa.
eksik menü
kaşık, bir çatal.
Beş tane.
Bir çatal.
çıkartmamak için, yani eksik menü olmasın diye
Evet, evet.
Bu da yetişmeyecekti.
yapabildim.
Tabii tabii.
Salata da mı?
Evet,
Olsun.
Tadımlık, fine dining.
yetişmiyordu.
Kaşık mantısı evet.
He. <laughs>
Bu bir kaşık mantısı.
Bu da kaşık, bu da az. Benim gelinim de yaptı salata. İyi bari doyurdu bizi. Bu bir tane. Heh.
Salatayı yani saymak <laughs> lazım.
Al.
Salatayı çok az mı?
Hadi bakalım.
Bu ne?
Evet, çok az.
Ha.
Ben yetiştirmek için.
Tabii tabii onun için yapmışsın. Ama sen benim gelinin halini sorsan. <laughs> Bak bunu yapmışsın. Ben şimdi ne diyeyim? Benimki de azdı. Ben hiç sesimi çıkarmadım.
Bakıyorum gelin getiriyor bunlar. Yemek az, öteki az, beriki az, salata az. O getirdi ya ne güzel salata böyle. İnan ki ben sonuna kadar yedim. Bunu da yerim. Fakat teyze inanamazsın yani.
Peki.
Vallahi kusura bakmayın biraz az oldu ama yetiştirebilmek için, eksik menü çıkarmamak için.
Böyle. Evet, az olmuş. Evet.
Evet.
Tadımlık da olsa bir şeyler e,
He,
Evet.
Tadımlık.
tadımlık.
katalım diye.
He.
Yapacak bir şey yok, biraz az oldu ama.
Fine dining.
Ya ama şey hani
Bunu eksik sayabilir miyim?
He.
diyorsunuz ya eksik olmasın diye az ondan az ondan e, biz de yarın öyle yaparsak olur mu?
Efendim.
Az ondan az ondan yarın belki benim gelinim de yetiştiremeyecek. Ben yetiştirir demiyorum.
E şimdi o zaman yetiştirmiş mi sayacağız?
Evet ama az salata az ondan az ondan
Yani az az yapılırsa herkes yetiştirir.
Yani ben şunu aldığım zaman bitti zaten, bir tane kaşık e, çatallıktı.
o zaman kabul ediyorsanız problem yok.
Masa e,
Söyleyin,
Çok az.
kurulmadı.
Şu bir
söyleyin.
Üst giyilmedi.
çatal benim salatam.
E, ana yemek hemen bir kaşık. E, salata desen bir çatallık.
Evet.
Pirincin desen öyle. Bunları şimdi eksik menüye mi koyuyoruz?
Su alabilir miyim tatlım?
Ha.
Tam menüye mi koyuyoruz?
E, ama e, bir kaşık kondu ama bir kaşık bile yemediniz.
Hı.
Yani
E, öyle öyle.
Yani
yemek için bak
Ha, kimse yemiyor.
hayır,
yani öyle bir
Öyle.
mantı için söylüyorum.
kopartmışsınız ki.
Mantıdan yani hiç yemediniz ki.
Ben burada bir e, seni puanlamaya geldim misafire. Sen gelen misafirine bu kadar mı koyuyorsun güzelim?
Ay yetişse doldururuz, yetişemedi.
Hani yani.
Bu kadar koyduk.
Ha, onu söyleyin yani.
Biz söylüyoruz, biz
Yetişemedi diye.
Ben e, yetişeme hani
arkamızdayız. Olmuş, olmuş, olmamış, olmamış.
Yok yani yememiş gibi beni
Bir saniye bir Ezgi'yi
önünüze
şey yapıyor.
dinlemek istiyorum.
önünüze hiçbir şey koymamaktansa yani az koymayı tercih ederim.
Yani yetiştiremedi dedik. Bu kadar yetiştirebildi, o kadar.
Yani önünüzde hiç olmasa daha şey iyi miydi yani?
Ay yavrum biz de öyle yaptık. Salata yaptık.
En azından önünüze getirdim.
Yok. Olamamış. Böyle tam.
Ama biliyorsun eksik olduğu zaman iki bir verme hakları doğuyor.
Ama
Evet.
Evet, e, mantı sıkmak biraz zor. Biz hep e, topluca sıkıyorduk. Bugün ilk defa tek başıma sıktım.
He, tabii şey bu biraz.
Sıkmış seni biraz. Mantı mı seni sıkmış, sen mi mantıyı sıkmışsın?
Tabii. <laughs>
Ama şimdi şöyle bir bıçak sırtı bir şey var burada. Yani bunu birazdan konuşacağız.
Ya. Tabii.
Çünkü ana yemek ve e, evet şimdi söylediğine geliyoruz Emine Hanım'ın. E, yarın bir gün bizim de gelinimiz o zaman tadımlık yapsın. E, biz de hiç eksik saymayalım.
yani evet.
Yetiştirmiş mi? Yetiştirmiş. Evet ama ana yemek diyorsun. Yani biz, ben sana dedim hep dolu dolu değil mi bir tabak yiyeceğiz mantı diye. Çünkü ana yemek olarak biz de hep ara yemek olarak.
Yani gönül isterdi he, bir tabak
Bir, yani
Tabii o ayrı, onu
sunmayı.
bilerek yapmış bir şey değiliz Zuhal Hanım.
tartışmıyoruz. Onu tartışmıyoruz ama bunu da konuşacağız, kusura bakmayın.
Aa, eksik sayılacak. Tabii. Yo yo konuşursun.
Yani şimdi siz sürekli diyorsunuz ki e ne yapalım olmuş. E ne yapalım biz de konuşmayalım mı?
Ya konuşmayalım demiyorum.
Tabii.
Ama şimdi böyle ana yemek olarak iki kaşık mantı geldi.
Eksik.
Bir çatal salata geldi.
Salata geldi evet.
Şimdi kadınlar bana soruyorlar biz bunu tam mı sayacağız eksik mi sayacağız? Ne diyeceğiz?
Yani yarın ben de böyle yapabilirim.
Tabii bir şey dediğim yok.
Bu kolay yani.
Dün benim gelinim şu kadar bir kase yaptı diye. Hayır hayır dedim.
Hayır yani dün üç puan verdiler Ezgi'cim.
Bütün şöyle dün evvelsi güne.
üç puan verdiler azıcık bir şey diye.
Ha.
Üçüz biz üç, ben üç yazacağım üstüne.
Şimdi kadın aynı şeyi söylüyor, haklı.
Evet.
Yani hiçbir aslında
Az dediler, boş dediler tabağı ki o ara yemek tabağı.
Neler demediler.
Şimdi bu ana yemek tabağı. Ne diyeyim ben, seni savunacak bir
Tabii.
aslında hiçbir geline üç puan verilmemeli.
şey bırakmadım bana.
Ya, koşturuluyor yani o kadar kolay değil.
He yavrum ya. Görsen o gelinin gidişini kan ağlar.
Ah ah bir de onu dinlesen.
Vallahi.
Ah ah dertliyiz.
Bunun gelini hep, hepsimiz beraber.
Siz kaç verdiniz dün?
Üç vermiştim.
Ha, bir tanesi de annen de üç veren.
Tabii tabii hepsi üç vermiş.
Bak şimdi dediklerime geliyorlar, görüyorsun değil mi? Aynı şeyden bahsediyorum. Bak sizi düşünerek bir kere her şeyden önemlisi kendi gelinlerinizi düşünerek o üçü vermeyin.
Herkes üç, herkes üç. Hiç.
Bak benim gelinim de bak görüyorsun.
Bundan sonra yapmasınlar yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.